MHP lideri Devlet Bahçeli'nin başlattığı, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın tam destek verdiği bir devlet politikası olarak yürütülen silahların bırakılması, PKK'nın tasfiyesi, Terörsüz Türkiye planı belli bir aşamaya geldi. Kamuoyu Terörsüz Türkiye hedefine büyük destek veriyor. Ancak çözüm süreci hayal kırıklığının etkisi yüksek. Bu yüzden olsa gerek desteğin sessizliği dikkat çekici. PKK ve değişik isimler altında varlığını devam ettiren unsurlarının süreci sabote etme, boşa çıkarma konusunda eski alışkanlıklarını devam ettireceklerine dair güçlü bir kanaat etkili. Ancak belki de Türkiye tarihinde ilk kez böyle bir şey oluyor. Örgütün tamamen ortadan kaldırılması, İsrail'in elinden o silahın alınması, Suriye ve bölgedeki yeni denkleme göre nihai noktaya ulaşılması Türkiye'nin ana hedefi. Terör ve şiddetin ötesinde bölgesel jeopolitik hedeflere yönelik belki de en önemli adım. CHP ve marjinal muhalefet çevreleriyle Türkiye'nin iç çatışmalarından güç alan çevreler şu an yeni pozisyon belirleme telaşında. Durumları ABD ve Rusya'nın pazarlığa başlamasından sonra Avrupa'nın açığa düşmesine, yalnız kalmasına, yeni arayışlarına benziyor. Açıktan karşı çıkamıyorlar ancak gönüllü destek veremiyorlar. Çünkü bunun Türkiye'nin iç politikada bütün hesapları sıfırlayacağını pekala biliyorlar. Sonrası için bir hesap kuramadıkları için de ciddi bir telaş söz konusu. Türkiye aslında son bir şans verdi. 40 yıllık sabra yeni bir sabır ekledi. PKK ve unsurlarına silahlarını bırakmaları, kendilerini feshetmeleri, 20. yüzyıla özgü batılı hesapların tetikçiliğinden kurtulmaları için son kez bir alan açtı. Artık bir karar verecekler. Bu kez de fırsatı değerlendiremezler. Doğru algılayamazlarsa bu bir daha tekrarlanmayacak. ABD Başkanı Trump'ın Beyaz Saray'da Zelenski'yi azarlayıp kovmasına dair görüntüleri bütün dünya dehşet içinde izledi. ABD ve Rusya anlaşıp Avrupa'yı bir kenara attı. Bütün Avrupa liderleri ABD'ye tavır aldı. Bölünmez denen ABD-Avrupa ekseni paramparça oldu. Bunun çok daha dehşet verici örneklerine tanık olacağız. Böyle bir dünyaya girilmişken, tahmin etmediğimiz yeni cepheler açılırken, neredeyse ABD-Avrupa Savaşı'ndan söz edilirken, Türkiye Avrupa için yeni bir umut haline gelmişken, kimse kimsenin gözünün yaşına bakmayacak. Küçük hesaplar yapanlar, küçük oyuncu olmayı tercih edenler yerin dibine batacak. Onlar için tarihin sonu olacak. Büyük pazarlıklar arasında yok olup gidecekler.
PKK ve unsurları böyle bir dünyada kendilerine yeni roller, yeni ihaleler aramaya kalkışırlarsa kesin imha olacaklar. Hiçbir şekilde bu coğrafyada varlıklarına müsamaha edilmeyecek. Devletlere, ülkelere bile el konulurken, çok uluslu şirketlere el koymanın kapıları açılırken, terör örgütleri bu büyük hesaplaşmada sadece birer küçük lokma olarak kalacaklar. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın son açıklamaları bence geleceğe dair yol haritasını net bir şekilde ortaya koyuyor. Şayet bu son şans kullanılmazsa, istismar edilirse, pazarlık aracı olarak kullanılırsa, Türkiye'ye karşı başka denklemlerde yeni arayışlara girilirse, bu son sabır Türkiye'nin zaafı olarak algılanırsa büyük bir imha harekatı başlar. Neden? Bu kararlılık sadece terör, sadece PKK ve unsurları esas alınarak gösterilmiyor. Öyle bir dünyaya girdik ki birçok ülke ve ulus geleceğe çıkabilmek için intihar derecesinde savaşlara, sınanmalara girmek zorunda kalacak. Siz bunu sadece Ukrayna sanıyorsunuz ama değil. O ölçekte milletler için tarihin en ağır imtihanı yaklaşıyor. İşte bu aşamada dünya büyük güçler arasında büyük pazarlıklara sahne olacak. Küçük kalmak, küçük oynamak imha edilmektir. Böyle bir dünya var artık. Ne diyor Cumhurbaşkanı Erdoğan? Şayet verilen sözler tutulmaz, sürekli oyalama, göz boyama, isim değiştirip bildiğini okuma gibi şark kurnazlıklarına evrilmeye çalışılırsa günah bizden gider. Demir yumruğumuzu hazır tutuyoruz. Halen devam eden operasyonlarımızı gerekiyorsa taş üstünde taş, omuz üstünde baş bırakmadan son teröristi bertaraf edene kadar sürdürürüz. Terörsüz Türkiye hedefimizi tüm unsurlarıyla kuvveden fiile çıkardığımızda bu ülkenin önünde artık kimse duramayacak. Hiç kimse duramaz derken sadece terörü, örgütleri kastetmiyor. İmparatorluklar çağının kapılarının açıldığının bilinciyle bugün dünyada var olan bütün güçleri kastediyor. Siz buna ister Avrupa deyin, ister ABD, aklınıza hangi güç gelirse. Ancak şu ana kadar PKK ve unsurlarından gelen sinyaller, silahları bırakın kendinizi feshedin çağrısının bir kez daha istismar edileceği yönünde. Suriye'de İsrail ve Dürzilerle pazarlıklara devam ediyorlar. Kandil'de ayak oyunlarına devam ediyorlar. Yumuşak mesajlar vererek Türkiye'yi oyalamaya devam ediyorlar. Zaman kazanma, istismar, İsrail ve ABD'den gelecek talimatları bekleme taktikleri öne çıkıyor. Ateşkes kararı almışlar. Oysa ateşkes diye bir gündem yok. Silahları bırakma, örgütü feshetme var. YPG ise çağrı Suriye'dekileri kapsamıyor açıklaması yapıyor. Hep aynı tiyatro. Bu son şans. Ama bu şansı da Türkiye'nin ciddiyetini de tam kavrayamamışlar.
Devlet Bahçeli'nin Selahattin Demirtaş'ı araması, Demirtaş'ın hastanede eşini ziyaret ettiği iddiaları, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın her konuşmasında ısrarla yürüttüğü vurgular, devletin daha atacak çok adım olduğunu gösteriyor. Kamuoyu her ne kadar sessizce desteklese de Türkiye'nin hem içeride hem de bütün bölgede bu işin üstüne çok şey bina ettiği ortada. Şu açık, mesele terör değil. Terörle mücadele diye bir şey kalmadı. Güçler çatışmasında sadece bir örgütün tasfiyesi değil bu. İlmik ilmik işlenen bir jeopolitik harita, iyi hesaplanan bir matematik var ortada. Bu matematiğin İsrail'i var, Suriye'si var, Lübnan'ı var, Irak'ı var. Orta Asya'dan Doğu Afrika'ya uzanan büyük coğrafyası var. ABD ile kurulacak pazarlık masası var. Avrupa ile yeni ilişki biçimi var. Karadeniz'i, Akdeniz'i, Basra Körfezi, Kızıldeniz'i var. Bu matematikte Selçuklu var, Osmanlı var, Türkiye var, büyük bir gelecek planlaması var. Osmanlı'nın imhasından 100 yıl sonra başlatılan yeni yükseliş dönemi var. Bu matematiğin iç politikası var. İç politika üzerinde ağır baskı oluşturacak şekilde bulunan terör ve şiddet boyutu var. Terörden güç devşiren, sırtını teröre dayayıp siyasi liderlik peşinde koşanları var. Sanırım Türkiye büyük başlangıçlara yeni adımlar atmadan önce bir büyük sıfırlama yapmayı planlamış ve bunu uygulayacak ne pahasına olursa olsun. Terörsüz Türkiye ya PKK ve unsurlarının kendini feshetmesiyle ya da taş üstünde taş, omuz üstünde baş yöntemiyle sağlanacak. Türkiye'nin ekonomik ve sosyal gelişimi istikrar ve güvenlikle doğrudan ilişkilidir. Terörsüz bir Türkiye hem vatandaşların güvenliği hem de ekonomik kalkınma açısından kritik öneme sahiptir. Terörün sebep olduğu toplumsal ve ekonomik zararlar yalnızca Türkiye'nin değil tüm dünyanın ortak problemidir. Ancak Türkiye'nin jeopolitik konumu ve tarihsel bağlamı terörle mücadeleyi daha karmaşık hale getirmektedir. Terörsüz bir Türkiye'nin sağlanması yalnızca güvenliği arttırmakla kalmaz, aynı zamanda ekonomik büyümeyi ve dış yatırımları da teşvik eder. Terör olaylarının azalmasıyla birlikte toplumsal refah ve güvenlik düzeyi artar. Bu durum vatandaşların günlük yaşamlarını huzur içinde sürdürmelerine olanak tanır. Ayrıca terörsüz bir ortam gençlerin eğitim ve iş olanaklarından daha iyi faydalanmalarını sağlar. Böylece geleceğe umutla bakabilen nesiller yetişir. Terör olaylarının son bulması yabancı yatırımcıların Türkiye'ye olan güvenini artırır. İstikrarlı bir ortam ekonomik faaliyetlerin kesintisiz devam etmesini sağlar ve işsizlik oranlarını azaltır. Türkiye'nin turizm potansiyeli de terörsüz bir ortamda daha fazla ziyaretçi çekerek artar. Bu bağlamda Türkiye Sanayici ve İş İnsanları Derneği TÜSİAD gibi önemli sivil toplum kuruluşlarının terörün sona erdirilmesi ve sürdürülebilir barışın sağlanması için önemli roller üstlenmesi gerekir.
TÜSİAD, kağıt üzerinde Türkiye'nin ekonomik ve sosyal kalkınmasını desteklemek amacıyla kurulmuş, önde gelen bir sivil toplum kuruluşudur. Ama öyle mi çalışmaktadır? Cümlemi terörsüz bir Türkiye hedefi doğrultusunda çeşitli faaliyetler yürüten TÜSİAD, barış ve güvenliği sağlamak amacıyla pek çok proje imza atmaktadır şeklinde kurmak isterdim. Lakin Türkiye'yi terörize etmek, sokakları karıştırma amacı taşıdığı konusunda şüphe götürmeyen gezi olaylarının finansörlüğünü yapmaktadır demek durumundayız. Gezi olaylarının ekonomimize nedenli büyük bir darbe vurduğunu anlatmaya gerek yok sanıyorum. Buna benzer hemen her kritik dönemde Türkiye ekonomisini ateşe atmaktan çekinmeyen bir tutum sergiledi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın kayıt dışı siyaset olarak tanımladığı o malum toplantıda TÜSİAD yöneticilerinden terörsüz Türkiye'ye dair ne duyduk? Güya menajer Ayşe Barım, kayyum atanan belediyeler gibi konular yabancı yatırımcıyı etkileyecek de terörsüz Türkiye'nin tesis edilmesi Ayşe Barım kadarcık dahi bir etki oluşturmaz mı? TÜSİAD ekonomi dışında hemen her konuya girdiği, CHP'li belediyelerin ihmalleri nedeniyle ölen insanları sunumuna koymayı unuttuğu, Ayşe Barım ve arkadaşlarının hegemonyasını önemsediği kadar Türkiye'nin terör bataklığını tamamen kurutmasını önemsememiş. Türkiye'nin sanayici ve iş insanı olsalardı önemsemeleri gerekirdi. Demek ki isminde kağıt üzerinde yer alan Türk ifadesi kağıdın ötesine geçemiyor. Küreselcilik ağır basıyor. Terörsüz Türkiye'nin tesis edilmesinde bizden gibi gözüken Türk sandıklarımızın da temizlenmesi büyük önem taşıyor. Aksi halde mücadele eksik kalabilir. Öte yandan Öcalan'ın çağrısına karşılık Suriye'nin kuzeydoğusunda varlık gösteren PYD-YPG adına yapılan açıklamalar ise kafa karıştırıcı türden açıklamalardı. YPG'nin bir numaralı ismi olan Ferhad Abdi Şahin bu çağrı bizi kapsamıyor açıklamasında bulundu. Peki o zaman ne olacak sorusu gündeme geliyor. Soruya cevap aramadan önce yine Şubat ortalarında Suriye'den gelen haberleri bir hatırlatalım. 20 Şubat'ta bu köşede konu ettiğimiz o gelişmeler Şam'daki yeni yönetim ile omurgasını PYD-YPG'nin oluşturduğu SDG yapılanması arasında kısmi bir anlaşmanın sağlandığını işaret ediyordu. SDG ile siyasi kolu Suriye Demokratik Konseyi bir toplantı gerçekleştirdi ve bu toplantıdan şu türden kararlar çıktı. Suriye Demokratik Güçleri ve silahlı unsurların Suriye ordusunun yapısına dahil edilmesi konusunda anlaşmaya varıldı. Suriye'nin kuzey ve doğusundaki devlet, sivil ve hizmet kurumlarının faaliyetleri yeniden başlayacak. Yabancı, Suriyeli olmayan savaşçılar SDG ve Kuzeydoğu Suriye bölgesinden çekilecek. Suriye hükümetiyle koordinasyonun güçlendirilmesi ve ulusal konularda işbirliğinin güçlendirilmesi amacıyla toplantılar yoğunlaştırılacak. Suriye'nin birliğini teyit etmek ve mültecilerin ve yerinden edilmiş kişilerin şehirlerine ve köylerine geri dönmelerini kolaylaştırılacak. Onlara yaşam için gerekli koşullar sağlanacak. Suriye Cumhurbaşkanı Ahmet El-Şara'ya tebrik ve Suriye'nin kuzeydoğu bölgelerini ziyaret etme daveti yapıldı.
Anlaşmanın etkin bir şekilde uygulanması için plan ve mekanizmaların geliştirilmesi amacıyla ortak komitelerin kurulması konusunda mutabakata varıldı. Bu kısmi anlaşmanın YPG'ye dönük rezervlerini korumakla birlikte Ankara'nın iradesine karşı geliştiğini düşünmek pek mümkün gibi görünmüyor. Ama bu yeterli mi? Büyük bir soru işareti var burada. Her durumda orada her ne olursa olsun ayrılıkçı bir ideolojiyi ihraç etme potansiyeline sahip bir projenin Türkiye'nin güvenlik hassasiyetlerini kaşıyacak halde kalmasına izin verileceği de düşünülmemeli.